Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SİNG 2 güncellemesi geldi. Yani bir tane çizgi film animasyon var, tamam mı? İşte oradaki karakter şeyi geldi. Moon. Maymun. Bunu izleyenler de vardır herhalde içimizde. Şimdi buradaki hayvanları Adopt Me'ye tradeleyeceğiz. Mesela şu koala var ya. İşte o mesela Adopt Me'de alıp tradeleyeceğim. Sabahtan beri şu server'a girmeye çalışıyorum. Sadece oradaki hayvanları kullanarak trade yapmaya çalışacağım. Oradaki hayvanlar da mesela şurada var. Kirpi var bir tane mesela. Sonra goril vardı. Sonra domuzlar var işte. Bunları alacağız elimize, tradelemeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Gördüğün gibi aha bunlar. Şu kertenkeleden oyunda olsa güzel olmuş. <laughs> Tamam, şimdi trade yerine bakalım. Bu arada goril olmadığı için goril yerine maymunu tradelemeye çalışacağım. Bayağıdır oyuna girmiyordum lan, neler gelmiş, neyse. İlk olarak tabii ki ana karakter olarak koala olduğu için bunu tradelemeye çalışacağım. Bakalım NFR'si var. NFR'sini trade'leyelim bakalım. Şöyle binelim. Trade'e gelince devam. Adamın biri Frost koydu. Bakalım kabul edecek mi arkadaşlar? Oha, etti. Blue Dog almaya çalışıyoruz. Ha, bütün koalaları koymalıyım. Evet. Onu almalıyım. Pig koyak. Pig pig pig. Domuzcuk. Domuzcuk. Hedgehog'umu da trade'lerim NFR kanguru. O yüzden şu an yok arkadaşlar. Hayır. Telefon netliği bozulmuş deminden beri. Neyse, şimdi bir de olmaz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi giraffe almaya çalışacağız. King Monkey'leri koyacağım. Çünkü maymun goril yerine arkadaşlar. Çünkü bunu başka türlü alamam. O yüzden bunlardan koyuyorum. Birazcık bundan. Vermedi. Yaşasın. Bu ama trade'leyeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi Hedgehog almaya çalışacağız. Alamayacağız ama olsun. King Monkey falan koyacağım. Bu çok değerli bir pet arkadaş. Şöyle hemen koalamızı koyalım. Bekle ya kardeş, bekle. Bir tane domuz, bir tane domuz. Koyduk. Tamam, bekle, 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 bekle. Bir de mamut. Hayır! Yine ya. Ya trade atan yok. Buna server ya. Şimdi yine kalmaya çalışıyoruz. Evet, koalayı koyacağım neon. Bakalım. Videoda bir şey alayım ya, hadi ya. Bir tane mamut koyayım bakalım. Şu fil var ya, onunla. <laughs> Allah şükür bir trade. Aha.
Arkadaşlar kanguru verirse veririm, o ara şaka yok. Hadi. Hem de trade demek için trade diyeceğim. Bir tane... La oğlum ne oluyor telefona, bir şey oluyor ya. Bir yak lan. Netlemiyor ya, bir garip, neyse dur. Aha verdi. Oo! Lan oğlum netlemene tüküreceğim şimdi ha. <laughs> Galiba düzelttim. Devam. He? Verdi. Oo! Arkadaşlar bir ilk lan oğlum Allah belanı. Şimdi düzelttim, sıkıntı yok, devam edebiliriz. Az daha telefon kırılıyordu. Parrot almaya çalışıyoruz arkadaşlar şimdi bakalım.
Ben de geldim arkadaşlar. Şimdi bak.
Bu arada şunları bir türlü veremedim. He, yine alamadım. Şimdi artık yayınları alacağız. Hadi bakalım. Hop. Ver çocuk adam ver. Bak bir tane de mamut koyuyorum ha. Hatırın.
Hı?
Verecek miydi? Oha.
Hım ya hım.
Ettim. Aha hım yazıyor. Hayır az kalmıştı. Az kalmıştı. Bu arada bu King'i vermem. Benim oyundaki ilk en değerli şeyim bu arkadaşlar. King Monkey güncellemesi geldiğinde Queen Bee ile almıştım. Çok mutlu olmuştum ve ondan sonra aha bu halde. Güzel yani. Çok güzel. Ya, <laughs> telefonu yine bir şeyler oluyor ya. King Monkey'e bunları veriyor. Ciddi olamaz. Bakalım neymiş bu. Ha yeni gelen bir tane kutu. Legendary Hero'nun Golden Mommy Cat varmış.
Ha, legendary mi bu? Ben şu şeylerden giydirmiş sandım.
Etmiyorum tabii, görüşürüz. Şimdi artık Rainer almaya çalışıyoruz. Bakalım. Şöyle.
Ne?
Tamam, bakmadı bile. Bu arada bu videodan sonra çekiliş videosu gelecek. O yüzden abone olup çekiliş videosunu izleyin.
Like atmayı. Like atıp.
Evet, onları izle.
Bildirimleri açıp.
La Ömer bir sus.
İşte her şeyi yapın. Bildirimleri açın.
Evet, o videoyu izleyin. Hala katılabilirsiniz. 150 daha açıklayacaktım normalde ama biraz gecikecek bu video geldiği için güncelleme. Zaten çok da değil 150. Daha yeni falan olduk. 3-4 gün oremde katılmayanlar katılmış olur. Şansınız hala yüksek arkadaşlar. Bir sürü şey veriyoruz. Evet, tabii ki etmeyeceğim. Görüntü biraz daha iyi oldu sanki. Işığı kapattım.
Şu an karanlıktayız arkadaşlar. Sizin için neler yapıyoruz? <laughs>
Evet arkadaşlar şu an çok korktum. Arkamdan sesler geliyor. Şaka. Abi fare. Ana Golden Rat'imiz var bizim oyun. Orada fare de var. Bunu vermem de. Tamam durun arkadaşlar. Biraz da Golden Rat trade diyelim. Oyunda fare de var. Animasyonda fare de var bu arada. Onun yerine işte bizde oyunda fare olmadığı için sıçan var. Golden Rat.
Neon'unu trade diyelim biz de bakalım.
Bir de fareye benzer. <laughs>
Evet. Ne verecekler? Evet. Bu tekliften kaç mı? Oo.
Verme.
Ver, ben de vermem. Evet, dalga geçiyorum ya. Allah Allah. Evet, boş verin arkadaşlar bu teklifi. Şimdi Neon Frost alacağım. <laughs> Evet. Evet, çok güzel gidiyoruz.
Adam çıkmazsa güzel.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi bir de üstüne pik koyacağım. Bunu alırsak video 1 milyon. Mahmut. Mahmut'u da koyduk. Şunu çekecek şimdi, izleyin. Ben de edeceğim, sonra geri çekeceğim. <laughs> Ettim.
Çekti.
Nasıl yaptı lan onu? Demin vardı, şu an yok.
Lan çıksana. Nasıl yaptı lan onu? Trade'in durması gerekmiyor muydu? Ya da tam saniye biterken çekti.
Adam çok pro arkadaşlar.
Sizi
Duruyordu. Öyle bir hız yok. Bu arada onu nasıl yaptı ya?
Arkadaşlar bir de belki tam saniye biterken değiştirmiş olabilir mi?
Yo. Evet, dışarıda bomba patladı.
Bomba bat.
<laughs> Arkadaşlar normalde mesela adam etsin mi bir bakayım. Ben çekince tik işareti gidiyor. Adam komple hacker olmuş biraz. Bak et mesela karşımdaki. Et. Oğlum etse ne la? Bir şey göstereceğiz burada. Etmiyor. Ben de etmiyorum. Defol git buradan.
Evet arkadaşlar, şimdi ne işte gördüğünüzü almaya çalışıyoruz.
Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Hiçbir şey alamadık. Bir tane kanguru aldık sadece.
Ben konuşacağım arkadaşlar onu artık.
Şunu almak istiyorum ya. Arkadaşlar Flyride Albino'yu da vereceğiz zaten çekilişte.
Anladın Bizim şey <laughs> tam onu diyecektim.
Kanalımızın simgesi gidecek. Aha. Hadi verelim. Bir tane domuzcuk. Buna vermelisin.
Sen albino olsa verir miydin?
Hayır. O yüzden ben edeceğim. Hadi be. Hadi be alırız be. Dur ekleyeceğim. Allah seni ne yapmasın ya. Lay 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 lay.
Arkadaşlar <coughs> şimdi
Evet, buna sadece Mahmut'u verebilirim.
Mahmut. Mahmut'u verdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buna sadece Mahmut'u veriyorum. Bakalım edecek mi? Ederse çok güzel olur. Bakıyoruz. Ya da ben vazgeçtim, etmiyorum. <laughs> Mahmut'u unicorn'a vermem arkadaşlar. Mahmut'u nasıl satak?
Evet, video buraya kadar da herhalde arkadaşlar. Ömer öyle diyor, bana kızdı demin.
Ben öyle demedim arkadaşlar.
Şaka.
Yalan atıyor.
Evet, video buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp dur, bunu da alalım.
Bu videoda biraz eğlence kaybı yaşandı sanki.
Yoo.
Bilmiyorum ki, biraz öbür videodan eğlencesiz gibi oldu.
Cidden bir.
Ha, eğlencesiz diyorum, enerjisiz. Wow!
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane.
Şimdi çok eğlenceli.
Ömer, yürü git buradan. Evet arkadaşlar, bu videoyu da buraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın.
Video bitti mi? Unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet, Ömer öyle diyorsa açmanız lazım arkadaşlar. Yoksa sizi her an bulabilir.
Evet.
Arkanıza bakmayın. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.